Ertuğrul, networking Türkçe ne anlama geliyor? Son yirmi yılda aldığım en haklı soru bu oldu. Ben artık değer ağı demeyi seviyorum. Merhaba, ben Ertuğrul Belen. Networking uzmanıyım. Deniz Akademi YouTube kanalında değer ağının ne demek olduğunu, işiyle tanınan, çevresiyle başaranların neyi iyi yaptığını adım adım sizlerle paylaşacağım. Gelin önce networking ile ilgili bazı yanlış tespitleri temizleyerek başlayalım. Hazır mısınız? En çok yanlış duyduğum üç düşünce. bir. Ne bildiğin değil, kimi tanıdığın önemli. Belki de en tehlikeli tanım bu. Yetkinliklerin önemli olmadığını, tanıdıkla her işin çözülebileceğini, yani torpili ima eden bir cümle olduğunu düşünüyorum. Oysa yıllara dayanan çalışmalarımdan iş dünyasındaki bir numaralı ön koşulun işimizde yetkin ve güncel olmamız gerektiğini gözlemliyorum. Ve bununla birlikte bağ kurmak anlamlı ve değerli olabiliyor. iki. O çok şanslı. Onda şeytan tüyü var. Networking'i şans ya da genetikle tanımlamak kendimize yaptığımız en büyük haksızlık olurdu. Çünkü çalışmalarımızda gördük ki şanslı dediğimiz kişiler ilgilendikleri konuyla, çevreleriyle daha fazla bağ kuruyorlardı ve güncel kalıyorlardı. Böylelikle konuları gündem olunca akla ilk gelenler onlar oluyordu. Yani networking'de şanslı kişilerin kendilerini diğerlerine göre ihtimallerle ve ilgili kişilerle daha fazla çevrelediklerini gözlemliyoruz. Unutmayın, yetkinlikler yakın ya da aynı olduğunda insanlar bağ kurdukları kişileri önceliklendiriyorlar. Siz yetkin olabilirsiniz ancak diğer sizin kadar yetkin meslektaşlarınız yıllar içinde değer ağı için zaman ayırdıysa seçim genelde meslektaşınızdan yana, yani yetkinlik artı bağ yönünde olacaktır. üç. Networking dışa dönükler ve satışçılar içindir. Kesinlikle katılmıyorum. Öncelikle son beş yıldır kurucusu ve uygulayıcısı olduğum C E O ve Lider Networking programında tanıştığım ve birlikte birebir çalıştığım dört yüz üzerindeki insanı incelediğimde sessiz ve sakin kişilerin de çok güçlü networkleri olduğunu görebiliyorum. Networking elli kişiyi tanımak değil. Networking elli tane bir kişiyle bağ kurmak. Birebir de bağ kurmak için de dışa dönük olmaya gerek yok ki. Bu arada sayı gerçekten hiç önemli değil. Bağın derinliği değerlidir. Özetle sessiz sakin biriyseniz doğal olarak insanlara ulaştığınız kanallarınız değişebilir. Yani şöyle düşünün. Siz birebir de kahve içerek tanışmayı tercih ederken dışa dönük biri kalabalık bir etkinlikte her beş dakikada bir yeni bir insanla sohbet etmeyi tercih edebilir. Herkesin kendi bir stili, yani çevresine ulaştığı kanalı vardır.
Ancak tekrar ediyorum, sessiz sakinler de çok güçlü bir network inşa edebilirler. Son olarak networking sadece satışçılar ya da şirket dışı iş geliştirme özelliği olanlar değil, herkes için kritiktir. Şöyle düşünün. Mesela bir şirketteki bir muhasebe çalışanını düşünün. Onun güçlü bir meslektaş çevresi yoksa o şirketin muhasebe network'ü de zayıf olur. Bilgi alamaz. Bu sebeple networking kurum içinde ve dışında, işte ve özelde, stajyerinden liderine kadar bir bütünlük içerisinde oluşturulmalıdır. Özenle, içten ve sistematik inşa edilmesi gereken bir yaşam felsefesidir networking. Şimdi networking tanım temizliğini de yaptıktan sonra gelelim işin kalbine, yani değer ağına. Business Networking Akademi'deki halen devam eden networking çalıştay ve birebir çalışmalarım sırasında kırk binin üzerinde gerçek deneyim verisini tutma ve inceleme fırsatımız oldu. Etkili bir çevresi olanlar bunu nasıl başarıyorlar? İnsanları nasıl rahat arıyorlar? Aradıklarında nasıl sohbet ediyorlar? E, networking hayatlarının akışında nasıl bir etkisi oluyor gibi birçok soruya e, cevaplar aradık. İşte bu bulguların başındaki değer ağı yaklaşımının oluşturan dört tane konuyu sizinle paylaşacağım. Sor, paylaş, tanıştır, çöz. Değer ağına sahip olanlar bu dört eylemi önceliklendirdikleri çevrelerine bonkörce ve hesap tutmadan yaptıkları için bir zaman sonra çevreleri de onları aynı şekilde besliyordu. Gelin tek tek hepsinin üzerinden geçelim. Ama önce her konuyu etkiyle anlatabilmek için bir tane senaryomuz olsun. Mesela işinizle ve potansiyel bir işbirliğiyle ilgili Ahmet Bey ile görüşme yapıyorsunuz. Video konferans görüşmenizde sizin işinizle ilgili sunumu bitirdiniz. İyi niyet çerçevesinde Ahmet Bey'in gündeminde başka neler olduğunu hissetmek için Ahmet Bey, bugün bana ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. Ya bu arada yeni normal ve bütün bu pandemi sürecinde sizin gündeminizde başka hangi konular var, nelerin üzerine çalışıyorsunuz gibi içten bir soru sorduğunuzu varsayalım. Ahmet Bey de laf ortasında e, İspanya'da bir ofis açma hazırlığında olduklarını ve e-ihracat ile yakından ilgilendiklerini paylaşmış olsun. Şimdi bir. Sor. Değer ağına sahip olanlar Ahmet Bey proje tekliflerini kabul etmese dahi zaman içinde telefon edip ya Ahmet Bey umarım iyisinizdir. Ya bu dönemde bir ofis açılışınız vardı sanırım İspanya'da. Hayırlı olsun demek için aradım. Nasılsınız, iyi misiniz gibi karşıdakilerinin değerlisiyle ilgili takip ediyorlar. Yani elbette bunu yapabilmek için sadece kendimize odaklanmayı bırakmalı, sohbette karşımızdakinin önem verdiği konuları anlamalı, hatta not etmeli ve takvime kurarak takip etmeliyiz. Çünkü Ahmet Bey bu takipten çok mutlu oluyor. Aklından diyor ki ya kaç kişiyle sohbet ediyorum, bunu bir tek bu kişi hatırladı diye düşünüyor.
iki. Paylaş. Değer ağına sahip olanlar çevrelerinin ilgilendikleri kişisel ya da işle ilgili konuları bildikleri ve güncel kaldıkları için bilgi paylaşarak ilişkilerini sürdürebiliyorlar. Mesela Ahmet Bey, e-ihracatla ilgili A B C araştırma şirketinden bir rapor bana ulaştı. Sizin de faydalanabileceğinizi düşündüm. Umarım iyisinizdir. Sevgiler yazıp bir e-postayı paylaşıyorlar. Yani çevrelerinin tam da ihtiyacı olan bilgilerle ilişkilerini güncel tutuyorlar. üç. Tanıştır. Ahmet Bey, geçen hafta bir etkinlikte İspanya Ticari Ateşesiyle tanıştım. Aklıma siz geldiniz. Tanıştırmam sizin için faydalı olur mu? Şeklinde çevrelerindeki ilişkileri işbirliğine dönüştürüyorlar. dört. Çöz. Bilgi paylaşarak ya da biriyle tanıştırarak ya da doğrudan çevrelerindeki insanların kişisel ya da iş konularını çözmelerine destek olarak onların hayatlarında önemli yer alıyorlar. Aslında vermek ve verici olmak da bu değil mi? Birini değerlisiyle takip ettiğinizde, yani sorduğunuzda ilgi veriyorsunuz. Paylaştığınızda bilgi veriyorsunuz. Tanıştırdığınızda referans ve çevrenizden o kişiye güven veriyorsunuz. Bir şeyi çözdüğünüzde ise sonuç veriyorsunuz. İşte değer ağı budur. Bunu ne kadar çok hayatınızdaki insanla yaparsanız o kadar değerli bir iş ve sosyal ağ yönetirsiniz. Yönetmek de değil, yaşarsınız. Önceliklendirmek elbette kritik bir yaklaşım. Gönül ister ki herkesle değer ağı kuralım. Ancak ne zamanımız ne de ömrümüz buna yetebilirdi. Bu sebeple önceliklerimizi planlamalı ve doğallık içerisinde bağları beslemeliyiz. Networking'de doğallık oluruna bırakmak değildir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Networking'i sadece bağları kurmak değil, geliştirmek ve değerle sürdürmek olarak da görmeye başlamışsınızdır. Networking serisinin diğer videolarına ulaşmak için buraya tıklayabilirsiniz. Benzer videoları kaçırmak istemiyorsanız Deniz Akademi kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve faydası olacağını düşünüyorsanız diğer çalışma arkadaşlarınızla lütfen hemen paylaşın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.